Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Eşim cumartesi günleri çalışmak zorunda olduğunda beni ve kızım Elya'yı da alıp İstanbul'a götürüyor beraberinde. Bizi böyle bir alışveriş merkezine bırakıyor. Biz sabahtan böyle akşam üstüne kadar Elya ile orada oyalanıyoruz, geziyoruz. Biraz mini mini alışveriş yapıyoruz. Tabii bu benim de çok işime geliyor. Çok mutlu oluyorum o cumartesileri. Yine böyle bir cumartesi. Geçen hafta bizi Akbatı'ya bıraktı eşim. Kendi de işlerini halletmeye gitti. Biz kızımla böyle mini mini biraz alışveriş yaptık. Bu sefer biraz anneye yönelik alışverişler oldu. Hem uygun fiyatlı hem güzel parçalar bulduğumu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen bakalım neler almışız. H and M'den şöyle yüksek belli, beli büzgülü, önden böyle bağlamalı bir şort aldım. Çok seviyorum bu şortları. En sevdiğim şort stili sanırım bu. Lyocell kumaştan gayet dökümlü. Hem topuklularla kombinleyip daha şık olarak giyebileceğim bir model bu. Ya da böyle sandalet, terliklerle, spor ayakkabılarla günlük olarak gayet rahat giyebileceğim bir model ve de siyah. Bikini aldım. Bikiniyi görünce direkt atladım. Haki rengini zaten çok seviyorum. Bronz tenle çok yakışıyor bence. Böyle klasik ve şık bir bikini bulduğum için de çok şanslı hissettim kendimi. Biraz karmaşık bir modeli var üstünün. Nasıl göstereceğim bilemiyorum şu an ama heh, çok ilginç bir gösteriş şekli oldu ama iyi yaptım şu an. Gerçekten çok iyi yaptım. Burada altın halka detayları var önünde. Yine arkasında bakın. Böyle arkası da çapraz geliyor ve orada da altın halka detayları var. İsterseniz çapraz bağlamayabilirsiniz ama çapraz çok güzel duruyor. Siyah rengine de bayıldım. Yalnız siyah renginde altında beden bulamadım maalesef. O yüzden sadece üstünü aldım. Ama ben genelde mix and match yapmayı çok sevdiğim için bikinilerimde, özellikle bu tarz basiclerde, mesela desenli ve içinden siyah renkler geçen bir bikini altıyla bu bikini üstünü gayet rahat kombinleyebilirim. Ayrıca böyle bu ikisi de gayet gösteremiyorum şu an. Ay çok fena. Neyse şöyle yapayım. Bu ikisi de gayet güzel bir e, kombin olacağına eminim. Siyah ve haki bence çok yakışacak. Zaten modeli aynı olduğu için hiç sırıtmıyor bile. Bu bikinilerini de takmak için de şöyle bir gözlük aldım. Fiyatı otuz lira, çok ucuz geldi. E, görünce taktım, baktım, beğendim. O yüzden almak istedim. Bu böyle bikinişlerle tatlış tatlış giyebilirim. H and M'den bir de böyle klasik bir kemer aldım. Artık bebekten sonra zayıfladım ya, kemerleri gayet rahat takabiliyorum. Altın halka detaylı bir kemer aldım. Parlak taytların siyahını aldım. Zaten çok seviyorum parlak taytları. Çok ince, çok rahatlar, diz yapmıyor. Ve de günlük olarak Elya ile gezerken çok fazla giyiyorum taytı. O yüzden iyi ki almışım. Fiyatı da otuz üç liraya düşmüştü. Şanslı günümdeydim. Böyle kruvaze detaylı bir Üst aldım Bershka'dan. Özellikle rengi de çok güzel, çok çarpıcı. Hatta Instagram'da bunu paylaşmıştım denediğim anda. Hem e, kumaşı çok rahat, hem modeli çok güzel. Deneyeceğim şimdi sizlere bunları. Aynı modelin beyazını da aldım. Çünkü bu modeli gerçekten çok beğendim. Zaten beğenince biliyorsunuz bir şeyi, renklerini alıyorum. Seviyorum öyle yapmayı. İyi ki almışım. Her şeyle gayet rahat giyebileceğim modeller olduğunu düşünüyorum. Stradivarius'tan da böyle yine altın detaylı ama böyle mini mini de zımbaları olan çok tatlı bir kemer aldım. Kemer zaten çok kötü bir şey olmadıkça ömürlük bir aksesuar bence. O yüzden kemer almayı seviyorum. Modelin de rengini ve detaylarını gerçekten çok beğendim. E, gardırobumla rahatça kombinleyebileceğim bir model. Bershka'dan jegging aldım. Rengi çok güzel, yıkaması çok güzel. Açık gri tonlarda bayılarak aldım. Ee, ama e, birazdan dizlerini keseceğim. Ben her zaman genelde jegging olan modellerin dizlerini yırtmayı seviyorum. Yurt dışından birkaç parça alışveriş yaptım. Yurt dışına gitmedim ama nasıl aldım diye soruyorsanız, eşim iş dolayısıyla İspanya'ya gitti. Orada dedi ki Aslı şu an Primark'tayım. Bir şeyler ister misin? Sana görüntülü kamera açayım dedi. Ben de tabii ki dedim yani. Hayır der miyim? Kaçırır mıyım böyle bir şeyi? Hemen görüntülü kamera açtı sağ olsun. Çok sever bize bir şeyler almayı. Kendine de almayı çok sever ama bana ve Ellie'ye almaya bayılır. Açtı kamerayı. Tüm Primark'ı ayakkabıdan çantaya, şapkadan bikiniye ne varsa bize gösterdi. Ben de hem uygun fiyatlı hem de beğendiğim şeyleri ona söyledim. Zaten e, bana bir şey gösteriyor. Kaç para? Kaç para? Bir anda euro ile çarpıyorum falan. Fiyatını buluyorum. Yo diyorum kalsın buradan alırım boş ver gerek yok falan. Böyle uygun fiyatlı bulduğum şeyleri topladım oradan. Yani yurt dışından da alışverişimi gitmeden yapmış oldum. Çok iyi oldu. Evet, onları size göstereyim şimdi. Çok konuştum. Tatlış bir bel çantası. Bel çantası takmayı çok seviyorum. Özellikle Ellie'yi yürüyüşe çıkarttığımda sadece telefonumu alıp gitmeyi seviyorum. Tabii son zamanlarda inanılmaz moda biliyorsunuz. Bu da renkleriyle, tarzıyla benim çok hoşuma gitti. Her şeyle kombinlenebilecek bir şey kot olduğu için. sekiz euro, beş lira desek kırk liraya falan geliyor. Yine kumaş başka bir bel çantası. Bu da bence çok güzel. Telefonu da çok gayet rahat sığıyor. Biraz daha küçük bir öncekinden. Altın detayları bence çok tatlı. Her şeyle yakışacak. Böyle. Hop biri hop biri hop hop hop. Şapka beğendik. Beraber takarız diye. Bu hasır şapkalar inanılmaz var. Özellikle yazın çok güzel oluyorlar. dört euro. yirmi lira. Ha? Yine tam tatlış bir şapka daha.
Size göstereyim. Hop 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 hop. Çok güzel bence. Bayıldım bu şapkaya da. Bu da beş euro. Parmak arası terliklere bayılırım. Bunu da çok sevdim. Yıldız desenli. bir euro. Yine bu da bir euro. Bunlara bayıldım. Karpuzlu. Benim için zaten yaz karpuz demek. O yüzden görünce çok beğendim. Benim için çok manidar bir terlik oldu bu. Bunlara bayıldım. Üzeri havlu kumaşından. Awesome yazıyor. Harika. Siyah beyaz oluşu da her şeyle rahatça kombinlememi sağlayacak. Zaten bu tarz terlikler çok moda biliyorsunuz. Ben de severek kullanıyorum. Çok rahatlar. Bu da onun kardeşi. Yine havlu kumaşından. Bu sefer ne yazıyor? Böyle mi görüyorsunuz? Rengi harika. Yazı harika. Beach vibes yazıyor. Plaj enerjisi, plaj mutluluğu, plaj hissi, heyecanı gibi bir çeviri yapabilirim belki. Vibes'ı tam olarak çeviremedim şu an. Gerçekten çok güzel, çok rahat giyebileceğim bir terlik. Bu ikisi altışar euroydu. Yani otuz lira civarına geliyor. Bu kadar terliği ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şu an terlikler devam ediyor. Yine böyle hologramlı, güzel bir terlik. Yine aynı tarzda. Çok beğendim bunları. Özellikle istedim. Çünkü yazın bol bol giyiyorum bunları. Bu da fiyatı iki euroydu. iki euro. beş ile çarp on lira. Ya yavrum çok tatlısın. Gerçekten. on liraya çok tatlısın ya. Kamerada çok iyi görünmüyor bence şeyi. Çok iyi net çıkmıyor gibi görüyorum ama şunlar falan da tatlı olur beraber değil mi? Bak. Ne tatlı, bakar mısın? Bir de onun siyah rengi. Bunu da bayıldım. Tam bir doksanlara döndük yani, görüyorsunuz. Benim tırnaklarımdaki ojeler de hologramlı. Bazen mor oluyor, bazen yeşil oluyor. Şöyle göstereyim. Çok düzgün değiller ama şöyle göstereyim. Bu ojeyi bana karşı komşum Elif hediye etti. Onu buradan öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten severek kullanıyorum. Maviden aldığı bir ojeymiş bu. Bu terliğimle bayağı yakışacak bu oje. Harika bir bikini değil mi? Kadife. Ama üstü yok. Maalesef üstü yokmuş. Sadece bikini altıymış. O yüzden bunu bende olan bir şeylerle ya da yeni aldığım bir şeylerle kombinlemek zorundayım. Şöyle bir şey düşünüyorum. Şu bikini üstüyle böyle kadife bikini altını kombinlerim diye düşünüyorum. O yüzden al dedim zaten eşime de. Çünkü bunu kaçıramazdım. Çok beğendim gerçekten ya. Ben kıyıp da giyebilir miyim acaba? Bilmiyorum. Çok güzel bence. Zaten üst, üst gerçekten bir efsane. H and M'den almanızı tavsiye ederim. Bence alın, kaçırmayın bunu. Fiyatı da üç euroydu. üç euro. üç ile beş çarp on beş lira. Keşke üstü de olsaydı ya. Belki de olmaması daha iyi oldu. Bir neyse bilmiyorum işte. Bence bu ikisi de çok yakışacak. Bordo öyle haki. on numara. İlla siyahla kombinlememe gerek yok. Ee, kendi bikinilerimden uyan bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama bunlar bile yeterli yani. Böyle mix and match. Hepsini birbirine karıştırıp giyeceğim herhalde bu yaz.
Bu ne? Bayağı parlakmış yalnız. Çekim gücü o kadar iyi değildi telefonun. Görüntüyü çok net göremiyordum. Bu kadar parlak olduğunu anlamamışım. Bunu nerede giyeceğim bilmiyorum. Artık üstüne böyle bayağı spor tarzda bir şey giyerek ya da bayağı düz bir şey giyerek birazcık daha dinginleştirmem lazım herhalde bunu. Oldukça dikkat çekici çünkü. Yine bunu da belki kombinleyebilirim. Olmaz mı?
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
İşte bu kadar yazlık alışverişimin şimdiye kadar olan kısmının sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz daha çok video için lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sorularınız varsa sorularınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay.